Akvaryum Günlüğü kanalından herkese merhaba. Bugün hepimizin en büyük sıkıntısı olan bir hastalıktan bahsedeceğim. Beyaz benek hastalığı. Şu an benim akvaryumda da gözükmeye başladı. Birkaç balık öldü. Dikkatli bakınca balıklarımın beyaz benek olduğunu fark ettim. O yüzden ben de şimdi tedaviye başladım. Bu videodan sonra da hem size anlatıp yaptıklarım şeyleri de uygulayıp size gün ve gün videolarını çekip atacağım bunların ne yaptığımı, neler olduğunu. Şimdi ben ilk önce hastalığın belirtilerinden başlayayım. Hastalığın belirtisi şu şekilde başlar. Balığın vücudunda nokta nokta beyaz şeyler görürsünüz. Birazdan balıklarımı göstereceğim size şeylerini, özelliklerini. Nokta nokta beyaz beyaz lekeler olur balığın vücudunda, derisinin üzerinde. Ve balığın derisi mukazamat bir renk alır. Böyle onu fark edersiniz. Ne demek istediğimi anlarsınız. Bu yaygın şekilde görülen ve hızla yayılan bir parazittir. Akvaryumunuzu talan eder. Erken teşhis önemlidir ama geç kalabilirsiniz, fark edemeyebilirsiniz benim gibi. İşte önceki videolarda bahsetmiştim mesela çöppçü balığı yukarı sık inip çıkıyorsa bu onlardan bir tanesi belirtisidir. Çünkü çöppçü balığı sudaki bir dengesizliği fark ettiği için yukarı oksijen almaya çıkıyordur. Bende de bir tanesi çıkıp iniyordu, ölmüştü. Şu an düşününce sebebini anlayabiliyorum. Şöyle düzelteyim şunu. Şimdi bu hastalık neden olur? Ani ısı değişiminden olur. Özellikle kış aylarında ani ısı değişiminde bu hastalık akvaryumunuzda görülmeye başlar. Dışarıdan aldığınız bir balıkta hastalık vardır, akvaryuma yayılır. Ki çabuk yayılır bu. Bunun dışında su değişiminde belki doğru su değişimi yapamazsanız olur. Su değişimiyle ilgili bir tane video atıp yine onunla ilgili bilgilendirme yaparım. Doğru su değişimi yapamazsanız bu hastalık gelebilir. Büyük ihtimalle bana da hastalık yeni aldığım bir balıkla geldi. Yeni aldığımız balıkları da dezenfekte etmemiz lazım ama ben akvaryumcuya güvendiğim için, bildiğim bir akvaryumcu olduğu için dezenfekte etmedim ama bir ihmaldi ve sonucu olarak da hastalandı balıklar. Bunu ihmal etmememiz lazım. Hepimizin aldığı zaman dezenfekte etmesi lazım. Bununla ilgili de bir tane video çeker atarım yine. Bu parazit suda 3 derece ile 30 derece arasında yaşarlar. Şimdi bu ne demek oluyor? Bununla ilgili bir tedavi yöntemi var. Tedavi yöntemleri çok basit aslında. Şimdi bu hastalıkta bir de şöyle bir şey var, onu da ekleyeyim. Şimdi göstereceğim yine. Yukarıda şu an balıklar, hasta balıklar. Solungaçlar hızlı hareket eder ve beyaz benekler böyle nokta nokta gözükür zaten. Bunları söyledik. Şimdi en pratik tedavi yöntemini söylüyorum. Akvaryum ısısını gün ve gün kademe kademe arttırmak.
Şu an mesela akvaryum derecesi 25,5 benim derecem, akvaryum derecesi. Bunu ben birazdan 26, 26,5 yapacağım. Yarın ve yarın akşam 27 yapacağım. 28 yapacağım. 29 yapacağım. Yani bu sınırda tutmaya çalışacağım. Balıklara da zarar verir bu ısı ama yapacak bir şey yok. Biraz arttırmamız lazım ısıyı ki parazit üremesin diye. Eğer zaten akvaryumda bütün balıklar ölürse parazit 2 gün içinde ölür. Çünkü akvaryum parazit eğer konacak bir vücut bulamazsa, bir balık bulamazsa ölüyor. Ama tüm balıkları öldürmeden yapmamız lazım bu işi. Bunun dışında bildiğimiz metilen mavisi ilacımız var. Şu şekilde göstereyim. Ben bu akvaryuma şu an 20 damla bundan damlattım. Bunun üstünde zaten kullanım şeyi yazıyor. Nasıl uygulanacağı kullanım talimatı var. Şurada tekrar onaylayayım. 50 litre suya 10 cc bir kez olmak üzere 3 gün arayla 2 kez kullanılır diyor. Ben de şu an o şekilde yaptım. 20 damla koydum buraya. 2-3 gün sonra tekrar 20 damla damlatacağım ve aynı şekilde o dediğim şeylere devam edeceğim. Isı artıracağım. Ve bu süreçte de şunu yapmamız lazım. Dipten suyu çekeceğiz. Bir dakika, evet. Dipten suyu çekeceğiz. Günlük su değişimi yapacağız. Su değişimi yaparken de ısı değişimlerine meral vermemek için suyu yavaş yavaş ekleyeceğiz. Dipteki suyu çekerken biraz daha dikkatli olacağız. Başka bir şey var mı? Evet, son bir not daha almıştım buraya. Işıklar kapalı olacak akvaryum. Ben şu video çekmek için ışıkları açık şu an açtım. Ama akvaryumun ışıkları kapalı olacak ki hastalık üremeye devam etmesin. Gündüz mecburen ışık alıyor ama geceleri ve normal gündüz içinde de ışık açıktı normalde benim akvaryumun. Onlar da kapalı olacak ışıkları. Günlük su değişimi olacak. Su değişimi yaparken akvaryum dengesi bozmamak için ilaçlar var şu şekilde. Bunları da diğer videoda gösteririm. Bunu koymak zorunda değilsiniz şu an ama bu akvaryumu klor dengeleyici. Eğer musluk suyu kullanıyorsanız klor dengeleyici kullanmanız lazım ki akvaryumun dengesi bozulmasın. Hayvanlar bu sefer klordan dolayı, basınçtan dolayı ölmesin. Zaten akvaryumcuya klor dengeleyici dediğin zaman, su düzenleyici dediğin zaman size bunu verirler. Bunun dışında işte kaya tuzu kullanabilirsiniz. Kaya tuzu ama balıklara zarar verebilir. Özellikle mesela lepistes gibi balıklar tatlı su balıklarıdır. Hani zarar vermeyebilir, zarar verebilir. Hassas balıklar oldukları için şu an tam bir karar veremiyorum. O yüzden atmıyorum. Normalde atılmaz çünkü tatlı su balıkları oldukları için. Kaya tuzu atabilirsiniz. Bu gibi etkenler akvaryumu 2-3 günde tedaviye yanıt verecektir. Ama erken teşhis her zamanki gibi önemli. Şimdi balıkların hasta olan balıkları göstereyim size. Şu balık mesela. Gördüğünüz gibi beyaz beyaz noktalar var üzerinde. Ve hızlı hızlı nefes alıp veriyor. Bu artık ileri düzey. Bu balığı bu akvaryumdan çıkartıp karantina almamız lazım. Çünkü öldüğü zaman parazitler balığın üzerinden ayrılıp başka bir balığa konuyor. Aynı şekilde bu dişi de Şu an gözükmüyor ama şu sağ tarafında vardı. Yani şu sağ tarafındaki şu an gözüküyor. Bir nokta var. Onu da artık başlamaya başlamış. Bu hastalık illet. Covid gibi herkese şu an yayılıyor akvaryumdaki ve balıkları yavaş yavaş öldürmeye başlıyor. O yüzden netleştirme yapayım. Bu ilacı kullanarak, ilacı şöyle zoom kapatayım. Şu metilen mavisi ilacı kullanarak akvaryumu 2 günde bir, 3 günde bir 20 damla damlatıp akvaryum suyunu temizleyip derecesini, ısı derecesini arttırıp bu hastalığı yenmeye çalışacağız. Şöyle de bir şey var. Eğer virüs her yere yayıldıysa bu süsleri de bitkileri de şöyle bir temizlemekte yarar var. Bunları da temizlersek çok daha faydalı olur. Şimdilik bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Diğer videolarda tekrar devam ederiz bu seriye. Balıkların ne duruma geldiğini, tedaviye nasıl yanıt verdiklerine bakarız, inceleriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yine merak ettiğiniz şey olursa yorumlar kısmına bana sorabilirsiniz.